Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcu ile devam ediyoruz bugün. Sevgili balıklar, yükseleni güneş burcu, ay burcu balık olan arkadaşlarım. 30 Kasım 4 Aralık haftası sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım balık burcum. Herkes izleyebilir tabii ki. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun balık burcum. Ve başlıyorum genel enerjilerle. Evet balıklar, kanalımızın içeriğinde zamansız zamana yapılmış aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanalın içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca burçlara özel kahve ve tarot bakımları da mevcuttur. Yine kanal içeriğinden onlara da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Wow, balık burcu. Güneş geldi. Hadi bakalım, beğenenlere şifa olsun. Evet, kolektife bir bakım arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda aslında isteklerine istinaden önüne bir fırsat gelecek ve isteklerinin yerine geldiğini göreceksin. Evet, şunu bir alalım. İsteklerinin yerine geldiğini göreceksin. Buradaki tek sıkıntı şu balık burcum. Haklıyım. Ben haklıyım. Ben doğruyum. Bundan vazgeçmen gerekiyor. Haklı olma gereksiniminden vazgeç. Önüne bir bilgi geldiyse haklıysan içsel olarak tamam bunu kabul et. Bunun tartışmasını yaşama. Ve önünde bir takım engeller varsa da asla pes edip geri çekilme diyor. Yani buradaki döngü şu. Ne tam olarak kendine ada, karşı tarafa kendinden vazgeçecek boyutta, ne de sürekli karşı tarafı suçla. Olayı dengede götürmen gerekiyor. Bunu yaparsan hem seveceksin hem sevileceksin dedi arkadaşım. Bu enerjiyi çok yoğun hissedeceksin. Kafa karışıklıklarım var. Hangi yöne gitmeliyim, ne yapmalıyım, neyi seçmeliyim, nasıl ilerlemeliyim gibi ikilemlerin ve endişelerin var diyor. Bu konuyla alakalı özellikle bu ay netlik elde edeceksin. Bu hafta netlik elde edeceksin arkadaşım. Ve bu netlik aslında seni hem başarıya hem de mutluluğa götürecek olarak veriyor arkadaşlar. Evet sevgili balıklar, haydi bakalım devam edelim. Peki klasik tarot bize ne verecek arkadaşlarım bakalım.
Kılıç onlusu, kılıç ikilisi, Azize, asa yedilisi, para üçlüsü, para altılısı ve kupa yedilisi. Bu kısım uyumlu olan arkadaşlarım burada acı bir şekilde bir ayrılık yaşamışsınız. Acı, yani beni sırtımdan bıçakladı dediğin, asla affetmem dediğin bir ayrılık yaşamışsın. Şimdi burada diyor ki açıkçası evet seni sırtından bıçaklamış bu kişi ve geri gelecek. Geri geliyor sana zaten. Ancak güzel olan şu, farklı bir kişi daha çıkıyor karşına. Ve işte sen burada bir seçim yapacaksın arkadaşım. Yapacağın seçimle yolunu belirleyeceksin. Ve burada diyor ki geçmişi bir değerlendir. Yanlış yapmak istemiyorsan, yanlışı seçmek ya da fırsatı kaçırmak istemiyorsan geçmişi bir değerlendir. Değerlendirme yaptığın zaman, biraz araştırma yaptığın zaman çok güzel bilgiler eline geçecek ve sen doğru olanı seçeceksin diyor <clears throat> sevgili Balık burcu. Evet, devam edelim. Asa sekizlisi, kılıç kralı, para beşlisi, para şövalyesi, kılıç yedilisi, kılıç ası ve imparatoriçe. Evet arkadaşım, burada biraz böyle mobbing uygulanan bir ortamda çalışıyor olabilirsin ya da bir takım mobbing uygulayan birileri yüzünden sessiz kalıp geri çekilmiş olabilirsin. Sessiz kalıp geri çekilme durumunda da olabilirsin. Çünkü burada işle alakalı bir takım sorunlar senin gerçekten şu anda her şeyi içine atmana sebep olmuş. Ve burada <clears throat> hızlı bir şekilde kaçıp gidesin var. Burada diyor ki ya bulunduğun yerde farklı bir fikir ve destekle zafer elde ediyorsun ya da farklı bir işle yine de birinin desteğiyle zafer elde edeceksin. Özellikle iletişim, Asa sekizlisi iletişim diyor, hızlı bir iletişim gelecek dedi. Bu hızlı iletişim senin bir konuda zaferini ilan edecek ve sonrasında konfor alanın genişleyecek diyor arkadaşım. Birazcık daha gayret, yolun sonu senin için gayet aydınlık gözüküyor arkadaşım. Evet, devam ediyorum balıklar. Deli kartı, aşıklar, kılıç üçlüsü, asa dokuzlusu, para dörtlüsü, kılıç prensi Ve ay kartı. Bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım. İşte Aşıklar, Kılıç Üçlüsü ve Deli. Arkadaşım diyor ki burada üçüncü birileri olabilir. Yani belki senin, belki onun hayatında olabilir. Bu kişilerden bir şüphe de olabilir bu. Bu kişilerden kaynaklı da kararlı bir şekilde, dosdoğru bir şekilde başka bir yola yönelmiş ve ben artık istemiyorum dediğim bir durumda olabilirsin. Çünkü bir takım korkuların varmış, bu korkularla yüzleşmişsin diyor. Ancak burada Aşıklar kartı özellikle arkadaşlarım diyor ki sen farklı bir seçim yapmaya çalışsan da yol seni bu kişiye getiriyor. Çünkü birlikte bir bağlılığınız var ve bu kişi de senin karşına çıkacak dedi arkadaşım. Ancak sen başka bir yönde kararlısın ya, o da burada ay kartıyla diyor ki seninle birlikte olan yolunda kararlı ve birlikteliğiniz için yeni bir başlangıç olacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki bakalım <clears throat> balıklar, Pia destem sizin için ne verecek bir bakalım. Muhareke, yalan, kıskançlık, para ve haber. Evet, buraya baktığımda ilişkiyle alakalı birazcık böyle aranızda kırıcı sözler sarf edilmiş, birbirinize karşı karşıt fikirde olmuşsunuz. Karşıdaki kişinin sizin arkanızdan da iş çevirdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ancak burada diyor ki aradaki sıkıntı tamamen karşı tarafın seni çok kıskandığından kaynaklı yaşanan bir sıkıntı. Şu an bir kopukluk olmuş olabilir aranızda arkadaşlar. Ancak burada düşündüğün kişiden bir mesaj gelecek diyor. Beklenen mesaj, beklenen haber gelecek dedi. Sonrası için bir gönül rahatlığı yaşayacaksın olarak veriyor arkadaşım. Peki diğer enerji destem senin için ne verecek bir bakalım. Nostalji, adalet, cadı, sonbahar <clears throat> ve hayır. Evet. Balıklar, bazı gerçekler ortaya çıkıyor. Ancak bu senin hayrına. Çünkü adaletle alakalı. İlahi adalet tecelli edecek diyor. Geçmişle alakalı karşına çıkacak bir insan var. Ve bu insana karşı adalet de birazcık bununla alakalı bir durum. Bu insana karşı içindeki cadıyı bir uyandırman lazım. İçindeki gücü keşfetmen lazım. Çünkü bu kişi bir bağlılık çalıştırarak geliyor. Bu da iplerin senin eline geçtiğini gösteriyor. Bu konuda birazcık uyanık olman lazım diyor. Ve bu dönem senin için bir değişim dönemi arkadaşım. Ve sevdiğin insanlarla da tekrardan bağlantı kuracaksın.
Yalnız seni yönlendirmeye çalışan, yanlış yönde sana fikir vermeye çalışan insanlara artık hayır demen gerekiyor dedi arkadaşım. Birazcık da uyarı gibi verdi. Peki balıklar, işaret kartımın size mesajı nedir bir bakalım. Memnuniyet diyor arkadaşım bu hafta için. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve seni yaradana teşekkür et dedi arkadaşım. Çok da güzel bir işaret kartı verdi sizin için sevgili balıklar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.